Yerleşme olasılığını artıran kriterlerin bir kısmı senin seçim yapabilme özgürlüğüne, bir kısmı yazacağın programların arz talep dengesine, diğer bir kısmı ise elde ettiğin sınav sonuç verilerinin gücüne bağlıdır. Tüm bunları doğru okuyup uygun pozisyon aldığında bu olasılığı büyük ölçüde garantiye almış olursun. Seçim yapabilme özgürlüğünü puan türü, üniversite türü, şehir ve program çeşitliliği bakımından ne kadar geniş bir spektrumdan tercih yapabileceğin olarak tanımlayabiliriz. Bu parametrede özgürlük alanın ne kadar genişse şansının yüksek olduğu programlarla listeni oluşturman kolaylaşır. Tek programa, tek üniversiteye, tek kente odaklı bir bakış seni büyük ölçüde kısıtlar. Elbette neresi olursa olsun diyerek seçim yapmak yanlış adrese gitmene yol açabilir. Ama yine de buradaki esneklik şansını artıran bir unsurdur. Tek alana hapsolma. Arz talep dengesini de şansı artıran ve azaltan faktörlerden biridir. Tekrar okuyorum burayı. Arz talep dengesi de şansı artıran ve azaltan faktörlerden biridir. Bir program çok tercih alıyorken tahsis edilen kontenjanı yeterli değilse listeni sadece bu tür programlardan oluşturman da şansını azaltır. Listene girecek programların kontenjanlarını ve önceki yıllarda ne kadar tercih aldığını, yönelim eğilimlerini ve aday talep yoğunluğunu mutlaka dikkate almalısın. Listene girmiş programların büyük bir kısmı elbette yüksek talep gören programlar olabilir. Ama daha az talep edilen eşdeğer programlar da o listedeki yerini almalı. Teknik olarak yerleşme şansını artırma bakımından en çok dikkate alınan parametre ise sınav sonuç değerleridir. Çoğu aday sadece bu parametre üzerinden seçimlerini yapar, yanlış ve hatalı da değildir aslında. Doğal olarak sınavda elde ettiğin performansın gücüne uygun programlardan oluşmuş bir liste her zaman yerleşme şansını yükseltir. Önemli olan bu değerleri doğru okuman ve listeni bu değerlerin etrafındaki geniş yelpazede yer alan programlardan oluşturmandır. Tüm bunlardan sonra yerleşme riski yaşamak istemiyor ya da daha az riskli tercihler yapmak istiyorsan tercih sayını artır, tek tercih yapma, 24 tercih hakkının tamamını kullanmaya çalış. Önceki yılın taban puanlarına asla bakma. Sıralamalar tek referansın olsun. Sıralamandan yüksek, yakın ve düşük yerlerden oluşan geniş bir yelpazeden seçimler yap. Seçeceğin programların kılavuzdaki sıralamalarının bir önceki yıla ait olduğunu ve bu sene olumlu ya da olumsuz yönde değişebileceğini unutma.
Önceki yıllarda arka arkaya yaşanmış sıralama değişikliklerini gözden geçir. Tercihinin önceki yıllarda kaç adayın tercih listesine girdiğini kontrol et. Bu yıl o programlara aday yönelimlerinin ne yönde olduğuna dair uzman görüşüne ve gözlemine başvur. Aynı başarı düzeyindeki yerleri tercih ederek listeni doldurma, genişliği olan bir liste hazırla. Önceki yıla ilişkin referans parametresi olmayan ve ilk kez öğrenci alacak programları diğer eşdeğer üniversite ve programlara bakarak listene al. Tutkuyla bir üniversiteye ve bir programa bağlanma, aynı programın farklı bir üniversitede de okunmasının sana kaybettireceği bir şey yoksa çekinmeden listene ekle. Metropol üniversiteleri fazla talep göreceği için puanları yüksek çıkabilir. Listene köklü Anadolu üniversitelerini de alarak bu riski azaltabilirsin. Doğrudan bir programa yerleşemeyeceksen yatay ve dikey geçiş olasılığını az da olsa göz ardı etme. Tercihlerini doğru bir liste oluşturarak yap.